Panzarotti. Panzarottiyi evde denedim, mükemmel oldu. Hamuru için bir su bardağı ılık su, bir tatlı kaşığı şeker, bir paket maya, iki yemek kaşığı zeytinyağı, iki buçuk su bardağı un, bir çay kaşığı tuz, bir tane tavuk göğsü, iki yemek kaşığı yoğurt, bir diş sarımsak, bir yemek kaşığı zeytinyağı. Baharatlar: tuz, yedi türlü kekik, köri, kırmızı toz biber, karabiber, kimyon, yarım fincan su. iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası, yarım fincan su. Kibrit patates için dört tane patates. Köri soslu tavuğu pişiriyoruz. Patatesleri kızartmak için bir çay bardağı sıvı yağ. Hamuru dört eşit parçaya bölüp bezeleri ayırıyoruz. Bezeyi tatlı tabağı büyüklüğünde açıyoruz. bir yemek kaşığı salçalı sos, mozzarella peyniri ekliyoruz. Hamurun kenarlarını sıkıca kapatıyoruz. Üzeri için iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir çay kaşığı kırmızı toz biber. yüz doksan derece fırında pişirin. Köri soslu tavuğu kibrit patatesleri ekliyoruz. Ketçap, mayonez, cheddar sos döküp servis edebilirsiniz.